Yasin'den, Osurgan'dan başlayalım abi. Osurgan haftada bir atıyor çünkü. Bakalım neler yapmış, neler olmuş hep birlikte görelim. Ay.
Başlıyorum. Ey!
Başla abi.
Oy ne? At, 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 at. Ya at.
Bir dakika, öncesinden o işaret fişeği mi veriyor acaba? Hani yoksa öyle şansına önünden mi çıkmış?
Oy ne? At, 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 at. Ya at iki, iki, iki.
Kamera mı? Ay dur, kamerayı düzelteyim. Bekleyin arkadaşlar.
Ana son adam zıplıyor lan. Hocam böyle bir şey olamaz. Bak ikidir uyarı alıyorum ban yedim diye. Şu an seninle konuşamam ama bu korona testlerinin etrafında dönmenin seni tatmin edeceğine inanıyorum.
Yeni editörü çalışıyor ya.
Bak alalım da şundan çünkü sakatlık çıkacak gibi geldi kanka bir an.
Sakatlık çıkacak. Bakayım.
Eziciye balığı gora kelletennim.
Lan! Ne geri zekalı ne yapıyorsun?
Abi yürü Allah'ını seversen.
Ne oldu pink? Allah'ım o pink yine aklıma geldi.
Neyse ilk iki bombayı dikkate almayın arkadaşlar. Şimdi
bedavadan UC verdik o yayın ya.
Hangi durumlarda atılır ve rakibin tam
bombayı hatırlıyorum.
Lan ne alaka?
Kozmi'nin kullandığı müzikler tam şey müzikleri değil mi? Böyle güllü gömlek, sahilde, ayağında parmak arası terlik, bir tane eşofman, bir tane şort, işte bir tane o güllü gömlek falan filan. Böyle böyle nargileni böyle çekiyorsun böyle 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 ya da kokonatından böyle yudumluyorsun bak. O aynı o müzik bak. Bak iyi dinle. İyi dinle. Kokonattan yudumluyorsun bak.
Ne alaka?
<laughs> Hawaii aynen. Hawaii sahilleri.
Evet, rakip bize gösterdi arkadaşlar. Bomba nasıl atılır, hangi durumlarda atılmalıdır?
Gelen var.
Kanka çok kalabalık, çok kalabalık.
Ya havada ölüyorlardı burada değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Çok kalabalık. Oha kanka hile. Hile hile.
Hilene sikeyim birader senin hilene.
Aşağı mı atladı o? Bak bak. 5 kuruş. O! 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 Lan bu ne? Nasıl vuruyor ya? Abi nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor?
Altta.
Turkish, Kambur. Baban kamburcu. Kim kambur? Sen lan kambur. Fuck you fuck.
Çıksa var ya ümün.
Arap arkadaşlarımızla selamlaşıyoruz ama
Düşmanım var 33 tane.
Ümüğünden sıkarım. Aha.
Tanımıyorum. İlk defa görüyorum. Jimmy'nin eşi mi? Tanımıyorum. Ama Jimmy'nin eşi. Ablası diyen var. Jimmy tuvalete gitmiş herhalde.
Önüme gelene sıkıyorum.
Ama birbirlerine çok benziyor gibiler ya. Ablası bile olabilir bu arada ya. Birbirlerine çok benziyorlar oğlum. Eşi mi ablası mı? Bilmiyorum.
Abla kaç abla, sana sıkacaklar şimdi.
Eyvah eyvah eyvah, vurdular vurdular vurdular.
Yazıklar olsun. Çocuklara.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, ne yapıyorsun?
Bombanın gidişine bak, bir de patlayışına bak. Bir de şu bombaya bak.
Diyorsun.
Bir de şuna bak. Tamam, bir de şuna bak.
Yeter. Oğlum 4 tane daha bombası var.
Tamam, bir de şuna bak. Bir de şuna bak. Tamam. Bir de
Yeter ulan ibine.
Hadi hadi. Çatı var mı? Çatı var mı?
Vallahi
evet.
Aha.
Ya hak.
Twix.
Yayını izliyor, yayını izliyor. Dur bir dakika, bir dakika, bitirme, bitirme. Hello.
Ne yapıyorsun burada?
Kapat o yayını.
Yayın mı izleniyor? Merhaba. Yayın izleniyor mu?
Oradan cevap veriyor.
İzleniyor abi de denk geldik. Vallahi ghostlamadık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Herkese denk geliyoruz kanka zaten yani. Hiç kimse ghostlamıyor ama denk geliniyor.
Dans ettire ettire. Kardeşim vay bitiriyorum havada.
Evet, bazen havada istediğimiz şovları yapamayabiliyoruz ama denemek lazım.
Aa, Ahmet beni oyuna çağırıyor. Merhaba Ahmet, nasılsın?
Bunu izlediydik ya.
Hoş buldum, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne olmuş kardeşim Groza'ma?
Yani onca yıllık
Samanyolu logosu eksik burada sadece.
Grozacısın. Köpeğin adı Groza. Hala skinsiz mi Groza? Bu mudur yani?
Bu Barış abiye yaptığımız şey videosu gibi. Buz M4'üne bak ya. İşte bok gibi buz M4'ü falan bile yok deyip bir anda sonra fullüyordu ya. YouTuber'lar benimle dalga geçti diye bir başlık attı anasını satayım. 2,5 milyon izlendi ya.
Öyle demesene. Öyle demesene benim skinimin şeysi. Bir de böyle bak. Bir de böyle bak. Aa, bir de böyle bak. Hadi bir de böyle bak şimdi.
Çok güzel olmuş. Abi nasıl yaptın bunu?
<laughs> Ahmet. Eskiden gururlu ama grozası skinsiz bir adam vardı, bilir misin? Artık onun skini var. Tabi.
Oy.
Benim TikTok videomu izledin lan Suzuki.
O hareket öyle değil, böyle yapılır kardeşim. Gördün mü nasıl yaptı? Alihan sen beni uçarken arabanın içine koy. Teşekkürler.
Problemi yok.
Bu ne lan?
Araba Araba.
O ne lan? O ne?
Bu ne? Allah Allah.
Ha bunu da gördüydük.
İçinde kimse yok.
Gördün mü? Bak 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 bakayım. Bak nasıl? Bak değil mi?
Aa. Şey, o nasıl orada duruyordu?
Allah Allah.
Şeyden mi?
Bilmiyorum.
Uçan buggy'yi gördünüz mü?
Vallahi sonuncusuymuş. Fikri işte böyleleriyle oynarsan seni yarıda bırakır giderler. Eskiden olsam, evli olmasam DM at birlikte oynayalım filan derdim. Bak artık evliyim, ne kadar dikkat ediyorum böyle şeylere. Ya ondan önce de kimseyle oynamıyordum. Zaten bir kişiyle oynadım, o da evlendirdi kendiyle.
Oo, romantik bra.
Birlikte oynayalım filan derdim. Bak artık evliyim, ne kadar dikkat ediyorum böyle şeylere. Ya ondan önce de kimseyle oynamıyordum. Zaten bir kişiyle oynadım, o da evlendirdi kendiyle.
İyi iyi.
Bu videoya atılan her beğeni PUBG Mobile'a bir tokat kardeşim. Sasuke ve Naruto için. Adam sen bana attan PUBG Mobile. Cüce çocuklara mı yetiyor lan? Bütün izleyicilerime atacağına bana attan. Hey hey!
Aa. Bu nereye iniyor?
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor.
Oğlum kondu lan adam.
Özel harekat.
Güzel. Nice.
Very change bro.
Hepimiz mi malız ya? Evet. İkiniz de malsınız diyecektim, aynı boku yedim.
10 yıllık ban yedim. Ben daha gencecik bir çocuk idim. Mesela anladın mı? Hani sonlar böyle benzeyecek. Aynen. Hadi yaparsın oğlum.
Naruto'nun banlandı, banı geri açıldı. Sonra yine banlandı, yine mi banı geri açıldı?
Ben yedim. Ben bir çocuk idim. Eşsiz başarı aldım. Varsa şey aldım.
Aptal kafiye diyoruz.
Söyle hadi bir tane söyle.
10 yıllık ban yedim. Daha 12 yaşındaki bir çocuk idim. Ben bu derde nereden düştüm? Ah Vuzim, ah Vuzim. Yaman Vuzim. Anladın mı böyle? <laughs> Oldu oldu oldu. İyi oldu, iyi oldu. Bir aksanlar ağızlar bir karıştı ama.
Ha?
Anam.
Sen ciddi olamazsın.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Gerçekten mi ya?
Aga be.
Ay yapayım mı lan? Yapıyorum. Bak bu hareket. Bir dakika.
Ne benim taktiğimi yapıyor. Ha bu şey arkasına gidiyor. Gidemiyor. Sonra ölmüyor. Ama ölüyormuş gibi yapıyorlardı.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Gene yaptım bu hatayı. Vereyim mi ağzımda müziği? Dın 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 dın. Oğlum ne yapıyorsunuz salak gibi?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.
Havada? Lan! Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel olmuş. Nice. Ama videonun sonunda müzik oluyordu. Olmuyor muydu?